Selamünaleyküm arkadaşlar. 9. Sınıf Din Kültürü 2. Dönem 2. Yazılı hazırlık çalışmamızda sizlerleyiz. Çok emek vererek hazırladığımız videomuzu beğenir ve yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hadi şimdi gelin hemen çalışmamıza başlayalım. Aşağıda yer alan kavramları doğru anlamlarıyla eşleştirip numaralandıralım. Yeme, içme ve diğer bedeni hazlar konusunda ölçülü olma, haramdan uzak durma, kötü söz ve işlerden kaçınmak anlamına gelir. Temel değerlerden biri olan iffet, haramdan uzak durmak, kötü söz ve işlerden kaçınmak, yeme içme ve diğer bedeni hazlar konusunda ölçülü olmak anlamına gelir. İffet denilince halk arasında da yaygın olarak kullanılan cinsel konularda ahlak kurallarına bağlılık anlaşılır. Bu nedenle halk arasında iffete ırz ve namus da denir. O halde bir numarayı getirip hemen iffetin yanına yazıyorum. Bir toplumda yasalarla belirlenmemiş ancak eskiden beri uygulana gelen, kuşaktan kuşağa aktarılan davranış biçim ve kurallarıdır. Örf yani gelenek bir toplumda yasalarla belirlenmemiş ancak eskiden beri uygulana gelen, kuşaktan kuşağa aktarılan davranış biçim ve kurallarına denir. Örneğin küçükleri sevmek, akrabayı ziyaret etmek, anne babaya saygı göstermek, yaşlılara yardımcı olmak birer örftür. O halde 2 numarayı getirip hemen örfün yanına yazıyoruz. 3. Kişinin davranışlarında ölçülü ve dengeli olması her şeyin ve herkesin hak ve hukukunu gözetmesine denir. Evet, bakın burada ne var? Hak ve hukuk var. Adalet, kişisel ve sosyal yaşamda düzeni temin eden, hak ve hukuk eşitlik ilkelerine uygun yaşamayı sağlayan ahlaki bir değerdir. 3 numarayı da getirip adaletin yanına yazıyoruz. Allah tarafından peygamberler aracılığıyla gönderilen ilahi kurallar bütünüdür. Evet, Yüce Allah tarafından peygamberler vasıtasıyla gönderilen ilahi kurallar bütününe ne diyorduk? Tabii ki de din diyorduk, değil mi? Beşinciye geldim. Kişinin gerektiğinde haksızlık ve tehlikeler karşısında korkmaması, cesaretini koruması, haksızlığa boyun eğmemesidir. Temel değerlerden biri olan şecaat sözlükte cesaret, yiğitlik, kahramanlık anlamına gelir. Yani şecaat bir kişinin gerektiğinde haksızlık ve tehlikeler karşısında korkmaması, cesaretini koruması, haksızlığa boyun eğmemesi, cesaretle üstün değerlerini korumaya yönelmesine denir. Şecaat deyince aklımıza cesaret gelsin. 5 numarayı da getirip hemen buraya yazıyorum. Geldim doğru mu yanlış mı sorularıma. Sınavlarda karşımıza sık sık çıkar. Buradan bu bilgiler de zaten test sorularında da karşımıza çıkacaktır. Hemen okuyalım. Adalet, doğruluk, eşitlik, denklik, denge, gerçeğe uygun hükmetme, doğru yol izleme, dürüstlük, tarafsızlık gibi anlamlara gelir. Evet, adalet bu anlamlara gelir. Bu ifademiz nedir? Doğrudur. Kişinin haksızlık ve tehlikeler karşısında korkmaması, zorluk ve tehlikelere rağmen hakkını araması, haksızlığa boyun eğmemesi, cesaretle üstün değerleri korumaya yönelmesine şefaat denir. Hayır, şefaat değil de değil mi? Şecaatti bu. Şefaat neydi? Allah tarafından izin verilen kişilerin ve özellikle peygamberlerin inananların affedilmesi için dilekte bulunmasıydı. Burada kafanızı karıştırmasın, bir kelime oyunu yapılmış. Bu ifade yanlış olacak. Şecaat olacak.
Kişinin dengeli ve ölçülü olması, haramlardan uzak durmasına iffet denir. Evet, bir kişinin dengeli ve ölçülü olması haram olan davranışlardan uzak durmasıdır. İffet, bu ifademiz doğru olacak. Toplumların tarih içinde oluşturdukları ve sonraki nesillere aktardıkları dil, sanat, ahlak, örf ve adetler gibi unsurların bütününe kültür denir. Bu ifademiz de doğrudur. Toplumların tarih içerisinde oluşturdukları ve sonraki nesillere aktardıkları bu değerler kültürdür. Bu unsurlar kültürdür. Doğru diyoruz buna da. Yüce Allah'ın yapılmasını kesin bir şekilde yasakladığı davranışlara farz denir demiş. Hayır. 3. ünitemizin konularından da hatırlayalım. Yüce Allah'ın yapılmasını kesin bir şekilde yasakladığı davranışlara ne denir? Haram denir, günah denir. Farz denmez. Bu ifademiz de yanlış olacak. Hemen geliyorum test sorularıma. Bir toplumda veya toplumsal grupta bireylerin benimseyip uyguladıkları her türlü düşünce, davranış, kural ve kıymetlere ne denir? Tabii ki de değer denir, değil mi? Değerler inanç, istek, tercih ve arzuları yansıtır ve bunlar kişi için hüküm içerir. Yani değer söz, tutum ve davranışlara iyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış gibi bu şekilde kıymet biçilmesi, hüküm ve yargıda bulunulmasıdır. Örneğin bu ev çok güzeldir, dürüst olmak önemlidir gibi hüküm ve yargılar birer nedir? Değer ifadesidir. O halde benim doğru cevabım D şıkkı. Evet, burada şıkları karıştırmışız. Değerin olduğu şık D şıkkı, şöyle işaretleyelim. Hemen diğer sorumuza gelelim. Yukarıdaki noktalı yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri gelmelidir diyor. Bakalım. Toplumların tarihi süreç içerisinde elde ettikleri maddi ve manevi değerleri, yaşam tarzları, övünçleri, davranışları, bunları elde etme ve aktarma yolları, kendilerine özgü inanç ve adetler bütünü nokta nokta olarak tarif edilir. Evet, biz kültür için kısaca bir toplumun sahip olduğu tarih boyunca meydana getirdiği fikir, sanat, düş ve değerlerin tümüdür diyebiliriz. Toplumlar geçmişten devraldıkları kültürü ne yaparlar? Yenileyerek geliştirirler. O halde buraya hemen ne yazıyoruz? Kültür yazıyoruz. İnsanın üzerinde etkili olan şartları, toplumsal kurumlar, teknik, maddi alet ve araçlar, kontrol, geliştirme amacıyla sarf etmiş olduğu çabalar sonucu meydana getirdiği mekanizma ve teşkilatın bütününe de ne denir? Medeniyet denir, değil mi? Medeniyet kelime olarak şehirli, şehirde oturan anlamına gelir. Uygarlık kelimesi de medeniyetle eş anlamlı olarak kullanılır. O halde buraya da ne gelecek diyoruz? Medeniyet. Bana hangisi sırasıyla olur? Kültür ve medeniyetin olduğu şık hangi şıkta var? D şıkkında var. Hemen geldim. D şıkkını ne yaptık? İşaretledik. Geliyorum diğer soruma. İslam'ı din olarak kabul eden Müslüman toplulukların oluşturduğu ortak medeniyete ne denir? Evet, İslam'ı din olarak kabul eden bütün Müslümanların, Müslüman toplulukların oluşturduğu ortak medeniyet tabii ki de İslam medeniyeti denir, değil mi? İslam medeniyeti, İslam'ı din olarak kabul eden Müslüman toplulukların oluşturduğu ortak medeniyetin ismidir. Unutmuyoruz bunu da. Hemen diğer sorumuza da hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Yukarıda sözü edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Kelime olarak şehirli, şehirde oturan gibi anlamlara gelir. Arapçadan Türkçe'ye geçen bir kelimedir. Türkçe'de uygarlık kelimesiyle hemen hemen aynı anlama gelir. Biraz önce zaten açıklamıştık bunu. Neydi bu? Medeniyetti, değil mi? Hemen medeniyeti ne yapıyorum? İşaretliyorum.
Geldim diğer soruma. Hakkında bilgi verilen temel insani erdem ve değer aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Kişisel ve sosyal yaşamda düzeni temin eden, hukuk ve eşitlik prensiplerine uygun, bakın hukuk ve eşitlik dedi, hemen aklımda bir şeyler çaktı. Prensiplerine uygun yaşamayı sağlayan ahlaki bir değerdir. Özellikle toplumsal hayatta barışın, birlik ve beraberliğin kaynağıdır. Bu değerin olmadığı yerde sosyal ve ekonomik dengesizlikler, haksızlık, zulüm ve kaos olur. Tabii ki de nedir bu değer? Adalettir değil mi? Adalet kişisel ve sosyal yaşamda düzeni temin eden, hak, hukuk ve eşitlik ilkelerine uygun yaşamayı sağlayan ahlaki bir değerdir. Özellikle toplumsal hayatla ilgili temel bir ilke olan adalet, barışın, huzurun, birlik ve beraberliğin kaynağıdır. Adaletin olmadığı yerde zulüm ve kaos olur diyoruz. O halde hemen getirip adaleti işaretliyoruz. Evet, kelime olarak boyun eğmek, itaat etmek, saygı duymak, kulluk etmek, tapınmak gibi anlamlara. Dini bir kavram olarak müminin Allah'ın rızasını kazanmak için kulluk görevini yerine getirmesi, emirlerine uyması ve yasaklarından kaçınması gibi anlamlara gelen kavram. Tabii ki de nedir? İbadettir değil mi? İbadet Allah'ın rızasını kazanmak için kulluk görevini yerine getirmesi, emirlerine uyması ve yasaklarından kaçınmasıdır diyoruz. Ve C şıkkımızı ne yapıyoruz? Hemen işaretliyoruz. Evet, bu ayette verilen kötü davranışlar aşağıdakilerden hangileridir? Eli sıkı olma, büsbütün eli açık da olma. Sonra bu kınanır, kaybettiklerinin hasretini çeker durursun. Bakın eli sıkı olma ne demek? Cimri olma yani. Eli sıkı kişilere biz ne deriz? Cimri deriz. Böyle parayı sıkarlar, harcamazlar. Hiçbir şeyi harcamazlar. Elini cebine atmazlar. Bu kişilere cimri denir. Büsbütün eli açık olanlara da ne derler? Çok israf ederler bu kişilerde. Parayı saçarlar, oraya buraya saçarlar, dağıtırlar. Ne olur? Ellerine, avuçlarına hiçbir şey kalmaz. Bugün harcarlar, yarını düşünmezler. O halde birincisi ne olacak? Cimrilik olacak. Şöyle cimriliği işaretleyelim. Korkaklıkla alakası var mı bunun? Zulümle ilgisi var mı bunun? İsraf, evet. Büsbütün eli açık olan kişi nedir? İsraf edendir. O halde bu ayette verilen kötü davranışlar cimrilik ve israftır diyoruz ve D şıkkını işaretliyoruz. İslamiyet kendi temel prensiplerine ters düşen sosyal değerlere zarar verici örf ve adetleri kabul etmemiştir. Aşağıda verilenlerden hangisi bu durumu örnek olarak gösterilebilir? Evet, İslamiyet'in temel prensiplerine ters düşen örf ve adetler kabul edilmemiştir. Selamlaşmak İslamiyet'in temel prensiplerine ters düşer mi? Hayır. İsraftan kaçınmak tam tersine, zaten İslamiyet bizden bunu istiyor. Ters düşmez. Kan davası gütmek. Kan davası neydi? İşte sen benim kardeşimi öldürdün, ben de senin babanı öldüreceğim. O onun babasını öldürdü, o onu öldürecek. O sürekli birbirlerini öldürecekler. İslamiyet kesinlikle canlılara zarar verilmesinden, insanların birbirini öldürmesinden ne yapar? Karşı çıkar. Yani bu örf ve adet kötü, çok kötü bir örf ve adettir. Bu örf ve adeti İslamiyet'in temel prensiplerine ters düşer ve İslamiyet kesinlikle bunu ne yapmaz? Kabul etmez. Hasta ziyaretine gitmek yine İslamiyet'in prensiplerine ters düşmez. Sünnet merasimi yapmak da İslamiyet'in prensiplerine ters düşmez. Ancak kan davası gütmek gerçekten çok kötü bir şeydir. Hem İslamiyet'in temel prensiplerine ters düşer hem de cezası vardır zaten bu gibi durumlarda, değil mi? Hemen geldik Diğer sorumuza. İslam dininin ibadet anlayışı ile ilgili aşağıdaki yargıların hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. İslam dininin ibadet anlayışı ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. İmanın davranışlara yansımasıdır. İbadetler evet, imanın davranışlara yansımasıdır. Verilen nimetlere şükrün göstergesidir. Kesinlikle öyledir. Belli ve düzenli her davranış biçimidir. Şimdi belli ve düzenli olan her davranış biçimi ibadet midir? İbadet anlayışıyla ilgili midir? Değildir. O zaman belli ve düzenli olarak ben yalan söylüyorum. Ne olmuş oluyor? İslam dininin ibadet anlayışıyla ilgili ne olmuş? Bir yanlışlık var değil mi? Yani ibadet belli ve düzenli olan her davranış biçimi değildir. Ben yalan söylüyorum. Belli ve düzenli olarak sürekli yalan söylüyorum. Ne oldu o zaman? İbadet olmadı. O halde C şıkkı benim doğru cevabım olacak. Allah'ın razı olacağı işlerin yapılmasıdır. İbadet evet. Allah'a duyulan saygının gösterilmesidir. Yine bu ifademiz de doğru. Ancak C şıkkı burada bizim yanlış yapılan şıkkımız. Bu hadiste vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir? Hadise bakalım. Küçüklerine merhamet etmeyen, büyüklerine saygı göstermeyen bizden değildir. Küçüklerimizi seveceğiz, büyüklerimize saygı göstereceğiz, küçüklerimize merhamet edeceğiz, büyüklerimize saygı göstereceğiz. Büyük olmanın saygı gerektirdiği, evet büyük bunu belirtmiş ama diğeriyle alakalı bir şey söylememiş. İslam'ın küçüklere şefkatle yaklaşmaya esas aldı. Bu da tam diğerini söylemiş ama bunu söylememiş. Toplumsal hayatta merhametin hakim olması gerektiği, evet tam kapsıyor mu? Kapsamıyor bence. Merhametin insan ilişkilerinde önemli bir rolünün olduğu, evet bunu söylüyor ancak tam kapsamıyor yine. İnsan ilişkilerinin sevgi, saygı temelinde yürütülmesi gerektiği. Evet, büyüklere ve küçüklere, yani bütün insan ilişkilerinin sevgi ve saygı temelinde yürütülmesi gerektiği buradaki en kapsamlı yargıdır. E seçeneği benim doğru cevabım olacak. Aşağıdakilerden hangisi İslam medeniyetinin temel özelliklerinden biri değildir? İslam medeniyeti sentezler bütünüdür. İslam medeniyeti insan merkezlidir, insan odaklıdır. İslam medeniyeti ilim medeniyetidir. Doğru, ilim, bilgi. İslam medeniyeti sömürgecidir. Hayır. Sömürge neydi? Hatırlıyor muyuz? Sömürgenin ne olduğunu biliyor muyuz? Bir ülkenin siyasal egemenliği altına alarak yönettiği, başka ülkenin çıkarlık ekonomik kaynaklarını kullandığı, ondan fayda sağladığı, yararlandığı, sömürdüğü ülkedir. Yani kötü bir şeydir sömürgecilik. İslam medeniyetinin temel özellikleri arasında kesinlikle olamaz sömürgecidir. Evrensel değerlere vurgu yapan vahye dayanır. Evet, vahiylerde bütün evrensel değerlere vurgu yapılmıştır. Ancak sömürgecidir ifadesi burada İslam medeniyetinin temel özelliklerinden biri değildir, olamaz diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Yukarıda tarif edilen kişide hangi erdemin olduğu söylenebilir diyor. İlim sahibi olma ve gerçeği kavrama, öğrenilenleri davranışa dönüştürme, doğruyu yanlıştan ayırma, derin görüşlü ve sağduyulu olma. Evet, hikmet kavramıydı değil mi bu? Hikmet değeriydi. Hikmet erdemiydi açıkçası. Hikmet neydi? Bilgelik, felsefe, hüküm, hüküm vermek, anlayış, öğüt, adalet, ilim, söz ve fiilde isabet etmek ve gerçeği kavramak gibi çok geniş anlam içeriğine sahipti. Burada da hangi erdemden bahsediyor?
Hikmetten bahsediyor diyebiliriz ve D şıkkını hemen işaretliyoruz. Ve geliyoruz yorum sorumuza. Yorum sorumuzu sizler için hazırladık. Yorumlar kısmında mutlaka cevabı yazın. Aşağıdakilerden hangisi İslam medeniyetinin esaslarını oluşturan kavramlardan biri değildir? Evet, İslam medeniyetinin esaslarını oluşturan kavramlardan biri değildir. Yorum sorumuzu mutlaka yorumlar kısmında yazmanızı istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum.